Ben yediğim şeyin Allah'ın emrettiği şekliyle kesildiğini düşünüyorum büyük ihtimal. Bilmem gerekiyor mu bunu?
Suretinde.
Bilmen gerekiyor demek şuna benziyor. Yani sen yapılan bu camiye güvenme. Git kendi her namaz için kıble cihetini kendin araştır. Toplumda insanların yaptığı hiçbir şeye güvenme demek gibi bir şey. Yediğin gıdaların üretiminde gerçekten hijyen gerek dini gerek normal kanuni açıdan hijyen şartlarına uyuldu mu? Temizlik şartlarına uyuldu mu? Bunların hiçbirisine güven. Bu nereye varıyor günün sonunda? Arkadaşlar aslında din neredeyse yaşanamaz bir şey. Mesajını aslında dolaylı olarak veriyor. Bu da bir yerden sonra insanlarda neye yol açıyor? O kadar kendisine o caddeyi, yolu daraltmış ki artık yaşayamıyor bir yerden sonra. Patlıyor. Ve diyor ki ya böyle bir şey olamaz. Ama dini kendisi yanlış tasavvur ettiğinden, başta kendisine dinin yüklemediği şeyleri cahilliği yüzünden sırtına yüklediğinden dolayı bir yerden sonra artık gücü tükeniyor, sabredemiyor.